İyi, sizi sormalı. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz?
Eyvallah.
Çok alışık değiliz buralarda görmeye. Alışverişe mi çıktınız?
Eyvallah, ufak bir şey almak için girdim de öyle onu alacağım, geçeceğim. Sizi sormalı.
İyiyiz biz de.
Teşekkür ederiz. Bir gece masalını soralım. Nasıl gidiyor?
Ya güzel gidiyor. Bu akşam yeni bölüm var. Geçen hafta bir şu sömestr yüzünden bir ara vermiştik. Bu hafta devam edecek işte. Bakalım güzel geçecek galiba. Güzel gidiyor, çok güzel gidiyor.
Tepkiler nasıl geliyor sokakta? Geri dönüşler nasıl?
Valla sokağa çok çıkamıyorum. Yani bu bir şikayet değil ama çok yoğun çalışıyoruz. Bayağı bir yoğunuz yani. O yüzden bir böyle bir az bir vaktimiz oluyor. Onda da işte bugünkü gibi bir alışveriş falan diye hallediyorum. Yani çok dışarı çok göremez ama iyi yani, tepkiler güzel.
Bizim Hikaye dizisinde çocukluğunu oynayan Su Burcu'yla şimdi başrolü paylaşıyorsunuz.
Öyle oluyor abi.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Yani
Yıllar sonra bir araya geldiniz ama birlikte başrol olarak bir araya geldiniz.
öyle oluyor. Yani hem hikaye bunu gerektiriyor çoğu işte. Yani bu iş değil başka bir iş olsa da hikaye onu gerektirdiğinde biz de ona göre bir kast yapıyor olacağız. Ona göre bir partner belirleniyor olacak. Benim için de bu geçerli aynı şekilde. Çok güzel gidiyor. Burcu çok tatlı. Çok yetenekli, çok zeki. Şu anda 20. bölümü çekiyoruz şu anda. Yani çok keyifli gidiyor. Artık kimse hani rolüne dair bir şey okumuyor gibi düşün yani. Herkes böyle bir akıcılıkta falan. Hepimiz böyle ekip olarak birleştik. O yüzden keyifli gidiyor yani.
Burcu hiç değişmedi. Burcu çok değişti ama Burak Deniz hiç değişmedi.
Öyle mi? İyi, ben iyi bir şey olarak alıyorum bunu.
Tabii ki bu değişmemenin sırrı ne?
Eyvallah.
Kendinize hani bir erkeğin bakımı nasıl oluyor? Bunu gerçekten hani canı gönülden soruyorum çünkü hiçbir değişim yok.
Eyvallah. Eyvallah, eksik olma. Yani hay Allah çok da bir şey yapıyorum diyeyim ama şu var abi, yani yediğim içtiğime dikkat ediyorum diyeyim. Spor çok yapıyorum. Yani sporu çok eksik etmemeye çalışıyorum diyeyim. Bu kadar yani. Özellikle böyle bir baktığım bir durum yok diyeyim yani.
Son olarak da gündemi meşgul eden olaylar var. Soruşturma durumları şu anda var. Yarın da Serenay Sarıkaya'yı savcılık ifadeye çağırdı.
Öyle.
Durumla ilgili yorumlarınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Yani işin magazin boyutu tabii ki adı geçen şahısları ilgilendiriyor bence herkes gibi. Tekelleşme konusunda da dediğim gibi şu anda bildiğim kadarıyla bir soruşturma söz konusu. O soruşturmanın sonucu beklenecek. Yani şu an üzerine bir şey demenin çok bir manası olduğunu düşünmüyorum diyeyim.
Birçok insan da hayıflandı. Biz de zamanında çok büyük mobbinge maruz kaldık falan diye. Siz herhangi böyle bir şey yaşadınız mı? Uzun yıllardır sektördesiniz.
Yok, ben herhangi bir şey yaşamadım. Hala girdim, hala devam ediyorum ama dediğim gibi üzerine bir şey demenin çok bir manası yok. Şu an siz de hoş görürsünüz ki denilen her şey bir yere çekiliyor.
Doğru.
O yüzden sakince kalmanın ve süreci izlemenin en sağlıklısı olduğunu düşünüyorum.
Burak Bey, güzel giden de bir birliktelik vardı Bestem Su Hanım'la. Ne oldu, neden ayrıldınız, neden bitti birliktelik?
Siz de sert açıklamalar geldi.
Çok sert açıklamalar da geldi bu arada Bestem Su.
Dur deme öyle canım, sert açıklama geldi. Gayet güzel açıklama geldi. Yani size gereken açıklamayı yaptı zaten kendisi. Dediğimiz gibi kendi yollarımıza ayrıldık diyelim yani. Sevgimiz ve birbirimize saygımız baki. Bakalım kısmet ikimiz için de hayırlısı olsun.
Çok güzel giden bir projede devam ediyorsunuz.
Aha.
Uzun süredir de devam ediyor. Son yıllarda çok tutmayan bir proje oldu. Diziler oldu. Hiç takip edebiliyor musunuz?
Çok fazla bitmeyen projeleri oldu.
Evet.
Bizim ha.
Ya şu an son tabii sizin çok güzel giden bir projeniz var ama son özellikle birkaç yılda kısa sürede biten diziler oldu. Hiç takip edebiliyor musunuz?
Benim mi?
Hayır. Genel itibariyle sektörden bahsediyorum.
Ha, ha okey gene.
İzleyebildiniz mi? Hiç bakabildiniz mi?
Haklı olabilirsin yani, çıkan çoğu iş bir yerden sonra çıkan çoğu iş kısa bir sürede bitiyor, ondan bahsediyorsun galiba.
Birçok Evet.
Onun nedeni herhalde yani o gelen enerji ya. Yani o dönem o iş tutmuyor. İşte kastı uymuyor izleyene, konusu uymuyor, bir şey oluyor. O nedenle bitiyor. Hani biz de mesela benim yaptığım bir iki işte mesela kısa süreli sürdü ama benim çok tatmin oldu. Ama diyorum yani izleyicide birazcık karşılık bulmasıyla ilgili galiba.
Bu sizi nasıl bir his uyandırıyor peki?
Ne konuda?
Bu projenin erken devam etmesi.
Kısmet bu işler. Yani çok inanarak bir projeye giriyorsun. Sonra proje o kadar devam etmeyebiliyor. Ama tamam ya hadi bakalım bir hayırlısı deyip yola çıkıyorsun. Çok başka yerlere gidiyor iş. İzleyicide neyin karşılık bulacağı hakikaten bir merak konusu.
Eskiden şöyle bir algı vardı. İyi projede, yani bir projede çok iyi isimler rol alıyorsa o proje tutar algısı vardı ama öyle bir algı vardı.
Vardı değil mi? Evet, öyle bir şey vardı.
Siz buna inanıyor musunuz? Yoksa hayır ben senaryoya bakarım.
Bu halen daha var. Yani bir Hollywood işi yayınlandı da sen Hollywood'un çoğu ünlü oyuncusu orada yer aldığı zaman Allah Allah niye burada yer alıyorlar diye bir bakıyorsun. Öyle bir şey hala var bence. Bu ne kadar bazen yani hesaplar uyuyor, bazen uymuyor bence. Hani bazen oluyor, bazen olmuyor diyebilirim yani bu dediğim şey. Orada kesin bir bu yüzden devam ediyor diyemem yani işte bence.
Hollywood demişken o tarafta işler nasıl? Yurt dışına açılmışsınız, bazı projeler var mı?
Neden olmasın?
Şu an devam ediyor mu?
Var.
Halihazırda olan projeler var mı?
Yok halihazırda şu an Bir Gece Masalı var devam eden. Sen devret onu istersen. Devam eden şu anda Bir Gece Masalı var. O büyük zamanımızı aldığı için o tarz projeler şu anda sadece hani bir yapılması muhtemel işler olarak duruyor diyelim.
Peki o zaman çok teşekkür.
İlla ki hayalinizde vardır bir proje ama istediğiniz bir şey var mı yurt dışında son olarak bunu sorayım.
Dur, bitmesin bu. Sonrasında. Bir karakter, bir rol olarak değil ama tabii ki işimin bence şey olarak diyor, anlam olarak diyor, büyümesi benim için daha fazla kitlere yayılmak, daha yurt dışında iş yapıyor olmak tabii ki neden olmasın. Benim için keyifli bir hayat olabilir yani inşallah.
Peki o zaman teşekkür.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler zaman
Ben
Çok teşekkür
ayırdığınız için.
teşekkür ederim.
ederim.
Ne demek? Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben bir fotoğraf rica edeceğim.
Peki.
Detay alalım. Evet.